Arkadaşlar merhaba, benim adım Yusuf, yepyeni bir videomda karşınızdayım arkadaşlar. YT kulübümüzün etiketi var, hadi hadi bak. Başladık. Ben Kar Ersin Ems işte öyle. Tomar 750 işte Crow. İyi bir şey yapılanmamız. Onlara gidiyor. Ya abi ya. Hadi lan hadi geçin geçin. Arkadaşlar nasıl dedi biliyor musunuz? Şimdi video çek bizimle diyor. Abim ben de onları kırmadım. Ya şunları da alın önümden. Şunu alsın birisi. Arkadaşlar olmuyordu. Atamıyorduk. Şu şey var ya lan. Düşman ya. Düşmanımız en iyi düşman. Lan geçin geçin. Bu 22 arkadaşlar. Şeyimizde Colette'li Colette. Colette kakılı kakılı. Hesapta Colette var. Colette abi. No no. Ananı. Dur lan. Abi geçin abi. Dur bir dur bir. Uzatmalar bekliyorum arkadaşlar ben. Uzatmalar uzatmalar. Allah belanı vermesin. Lan ben ne yaptım? Uzatmalar da çok iyiyimdir. Bunlar çok iyi. Hadi hadi lan hadi. Neyi ben ses açtım ya? Arkadaşlar. Lan yapma ya. Atamadım. Vur kapatmışlar ki lanet olasılar. Oradan atacaksın sen.
Dersin. Oha! Gol mü? Gol mü? Gol mü? Bak gol oldu. Yendik mi? Yendik. Durun, yendik. Sakin. Sakin abi, sakin, yendik adamın ya. Tamamen işte böyle oynayacaksınız ya. <clears throat> Tamam gar ya, sohbeti kapatacağım ya. Arkadaşlar şunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Anam. Bakalım. Oo, karşıdaki takımda iyi oyuncularla var. Bit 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 var bit. Ne yapıyorsunuz dedim. Ama Ersin, hadi Ersin, atarsan bana. Lan goldü ya, bana atacaktın. Lan ne yapıyorsun Ersin ya?
So much ignorance.
Dışı tamamlandı. Evet, videolar gelecek. Çok iyi bir hesap arkadaşlar o. Ben oradan bir atıyorsam en iyi şey olacak. <laughs> Bakalım. 1-0 yenersek çok iyi olacak. Ver la. Arkadaşlar, ki şeylerimi buz bilen düşer. Ne, ondan korkuyorum ben onu. <gasps> Abi nasıl değil? Abi müthiş bir gol olacaktı oradan ya. Törpüledim de. Dur biraz ya. Si. Gol mü? Gol dedi. Gol. Gole girdi. Var dedi hakem. Yok dedi ama offside. Offside, hakem yok dedi. Yine mi dedim? Gol mü? Gol ardı ardına. Ardı ardına ne oluyor? Abi ne oluyor? Ne oluyor yani? Ne oluyor? Arkadaşlar, 2000 kupa üstü gelebilir arkadaşlar. 2800. Bunu yükseltirim. 90'a gittik mi? Bakalım.
Ay. Abi müthiştik ya, müthiş bak. He. Hem sana diyorum. Çok iyisin.
So much ignorance, so little time.
Ben isterim. Herkes de 8 bit de olmaz ki 8 bit. Bit. Keseceğiz arkadaşlar şimdi. Aman benim şey Tomariya 153 kez. Çok düşük yani golü. No. Yapmayın sakın. Yapmayın böyle bir şey. Hata yapmayın diyorum ya. Kayra'dan mı gol yiyorsunuz ya?
So much ignorance.
Gidiyorsunuz benimden mi gol yiyorsunuz lan? Nasıl gol yiyorsunuz ya? Al sana gol. Yusuf Duru'dan müthiş bir gol. Al sana gol. Ne oluyor size? Allah Allah, ne oluyor yani? Ne oluyor yani? Getirin şu pası da. Gol Ersin Yekin. Herdi. Atmayacağım demedi, atacağım dedi. Atacağım dedi.
I'm only here for the trophies. So much ignorance, so little time.
Arkadaşlar bu son maçımız olsun. Hadi bakalım. Oha. Abi gidin ama artık. 8 bit.
The mystery of
Önümüz abi. Nerede bizim şeyimizi seçmiş? 8 bit abi, her şeyde 8 bit de olmazsın ya. Oğlum. Benim hem size geçmişim var. Sen kime taş çatıyor? 8 bit dedi lan, sen kimsin? Abi ya. Diyorlar abi.
No, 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 no!
Geçin. Çok iyi girdi. Çok iyi.
Uncover the mystery of history.
Son maçta da yen galibiyet olmasın yani. Yok diyorum, yok diyorum. <laughs> Bakalım buralar hadi, buralar hadi. Varız biz bu maçı. Varız bu maçı da yeniliriz. Abi siz bunları öldün. Dur bir. Abi nane yemedik mi şimdi biz? Nane yemedik mi biz şimdi? Ya nasıl bir şeysiniz ya? Oynamayı bilmiyorsunuz daha çocuklar. O sizden iyi oynar lan. Ah, ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Lan kime gelirse ben olacağım. Bak Ersin Yekin. Bak yine iyi oynarsınız. Sizi bot demeyeceğim. İyi oyuncu diyeceğim. Şimdi şu gol size gelirse gol size. Abi beraber bitmesin ya. Beraber bitti arkadaşlar olsun ya. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun arkadaşlar, dediğim gibi kulübümüze gelin arkadaşlar. Evet, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.